Yakın Doğu Üniversitesi Yüzme Şubesi'nin düzenlemiş olduğu 2012 Yüzme Yaz Okulu Sertifika Töreni Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi'nde muhteşem bir törenle gerçekleşti. Katılımın çok fazla olduğu törene Yakın Doğu Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Dairesi Başkanı Doktor Hakan Atamtürk'ün konuşmasıyla başladı.
Yıl 1997 yüzme yaz okulu gerçekleştirdik ve burada yüzme kurslarının sertifika törenini yapmıştık. Şu anda 2012. Benim açımdan hiçbir şey değişmedi.
Daha sonra sırasıyla eğitmenlere sertifikaların takdimi, yüzme sporuna katkı koyan gruplara plaket takdimi, 2011-2012 yılında gerek Türkiye'de gerek ülkemizde gerçekleştirilen şampiyonalarda başarılı sonuçlar elde eden Mustafa Yeşilada, Caner Aspava, Osman Akkuş, Güven Güvenir, Hasan Deniz Akbora, Aykut Kazmacı, Mert Toto, Başak Bizden, Dila Ay Kocabıyık, Tutku Doğan'la başarılarından dolayı plaketlerinin takdimi, Su Balesi gösterisi takımına 2012 yılı içerisinde yapmış olduğu başarılı gösterilerden dolayı sertifikalarının takdimi, yetişkin kursiyerlere sertifikaların takdimi ve kursiyerlerin sertifikalarının takdiminden sonra tören kokteyl ile son buldu.